Evet, herkese selamlar, herkese merhabalar. Yeni bir video ile daha sizlerle beraberiz. State of Decay'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Safe Zone'a hoş geldiniz. Ee, birinci bölümde arkadaşlar, e, tabii acemilikten, e, tecrübesizlikten e, oyun oynarken fark etmemişim. Sonradan video izleyince fark ettim. Oyunun sesi biraz fazla geldiği için benim sesimi baskılamış. Burada e, sesi biraz azaltacağız. Voice, herhalde karakterlerin sesleri, bunları biraz azaltalım. Şöyle yarıya kadar çeksek herhalde bizim için yeterli olur. Oyunun sesi zaten, müziğin sesi e, bayağı korkutucu. Bunu da biraz kısmış olduk. Şimdi oyunumuza devam edebiliriz. <clears throat> İlk oyunda biraz, ilk bölümde biraz Continue Game'de dedik mi herhalde devam eder. Ya ilk bölümde biraz rastgele oynadık gibi. Şimdi biraz daha böyle düzenli oynamaya devam etmek istiyorum. Düzenli oynasak iyi olur. Ee, sizlere daha iyi bir oyun deneyimi sun-, sunmak isterim. Tabii ilk başlarda böyle biraz, e, kalite anlamında biraz düşük kalite sergiler. Fakat ilerleyen zamanlarda bu da şeyi artar.
Not a huge fan of anything around this place, really.
Şimdi, şimdi Base Management'a gelelim.
Hey there, neighbor. Sorry to bother you, but I need some help.
Bir dakika. Şu Winge'den şunu çıkartamıyor muyuz ya?
I'm on my way to you.
Bir saniye.
That's good to hear.
Böyle şeyler. Ha, Community'ye bir bakalım. Şimdi Angela ile Karen'ın, e, rahatsızlığı var. Bunlara bir infirmary'de, yani, e, revirde bunlara bir tedavi sunmamız lazım. Revirimiz yok abi. Sana nasıl geçecektik? T'ye mi basıyorduk? Heh, T'ye bastığımız anda bu karaktere geçiş yaptık. Şimdi Jamal diye bir karakter varmış. Onunla görüşmemiz gerekiyormuş. Yalnız bizim base management'a bakmamız lazım. Tamam. Şey inşa etmişiz. Reviri. Şu aşağıda revir var. Revire bir gidelim. Bakın şurada işaret gösteriyor. Artı işaretiyle gidebilirsiniz. Ee, buraya başka bir kompleks daha inşa edebiliriz. Infirmary'yi kullanalım. Bizim ee, ya arkadaşım şu videonun yakalama durumunu şuraya çekelim. Heh. Bizim sağlık anlamında tamam şeyimiz var. Şu bunları bir yatıralım.
I could use a little rest. Maybe some chicken soup.
Medical Primary Care. Bunlar ne veriyor? Bunlar sağlığı artırıyor. Bunlara gerek yok. Ee, başka craft items. Item'e şu anlık ihtiyacımız yok. Emergency Medicine. Ee, Missing Health. Şu anlık gerek yok gibi. Başka yapılması gereken bir şey var mı? Ee, yatak var.
Şu workshop'u tamir edelim. Sonra ben biraz şöyle bir keşfe çıkmak istiyorum. Haritaya bakalım. Ee, şu arazi bir keşif keşif keşfedebiliriz bu araziyi. Ee, daha haritanın harita daha bayağı büyük. Ee, şunları yok etmemiz lazım. Sonra infestation açığa çıkacak. Moralleri düşürüyor. Ee, promote leader diyor. Bunlar e, hikaye hedefleri. Bu hedefleri de gerçekleştirmemiz lazım.
I'm finally ready to get back on my feet.
Bu e, diğer gruplarda Free Foragers, bunların da şeylerini yapmalıyız ki, görevlerini yapmalıyız ki aramız iyi olsun.
Sorry to be a burden.
Bunlardan da eleman alabiliriz yanımızda savaşması için. Ama ilk önce şu evleri bir loot edelim. Ee, biraz e, bize malzeme lazım. Malzemeleri topladıktan sonra bu adamların görevlerine gidebiliriz. Şimdilik bu şekilde. Ama biz şuradan başlayalım. Waypoint set. Nereye kurduk? Nerede gözüküyor? Oraya değil. Şuraya gideceğiz. Biraz geri geri. Tamam.
We should take more people in.
Yalnız akşam olmaya başladı.
We could use the help.
Bizim silah da yok. Neyse bu şeyi yarar herhalde. Inventory'de tam sekiz e, sekizlik çantamız var. Bu şimdilik iş görür. Elimizde bir tane de satır var. Ve zombileri çok fazla şey yapmadan, yanaşmadan gidelim. Videoları öyle çok uzun süre yapmayı düşünmüyorum. Yarım saatlik videolar çekmeyi düşünüyorum. <clears throat> Ee, çok da sıkmak istemem açıkçası zaten. Ee, ilk başlarda biraz sıkıcı olacağını düşünüyorum. Sıkılırsınız yani. Zaten ilk videoyu çok <laughs> izleyen olmamış.
Locked up tight.
Zamanla artacaktır bu. Şimdi içeride zombi de olabilir. Aa, akşam oldu.
Found a few more of them.
Şimdi Allah! Şuna bak ya. Nasıl saldırıyor Allah'ın estağfurullah. Tamam. Şurayı kapat abicim. Hayır, şurayı kapat. Safe yapalım. Hızlı arama da yapamıyoruz. Yaparsak ee, ya yaparız da ses çıkıyor.
Well, it's not much.
Bu zombiler üzerimize çıkıyor. Bunları alalım. Bunlardan workshop etkin hale geldiğinde üretim yapabiliriz belki. Belki hiç yapmaya gerek yok. Direkt hızlı bir şekilde haritanın tamamını ele geçirebiliriz. Bilmiyoruz. Bakacağız. Bunu alalım. Bunlar lazım. Keşke arabayla gelseydik ya. Aklıma tüküreyim. Neyse. Böyle şeyler olacaktır. Oyunu da biraz unuttum. Uzun süredir oynamıyordum. Ee, hatırlamaya çalışacağız. Burada mesela bu outpost aldığımızda bize ne veriyormuş? Potential outpost, Grey garage, garage. Herhalde bize yatak veriyor bu bize.
Herhalde bize yatak veriyor. Şöyle. Çok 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 yavaş gidiyoruz. Gerek yok ya. Talk to Jam oluyor. Bu sitede yemek olabilir. İçeride zombi olabilir. Ve bir tane olabilir.
Won't work.
Hop. Şşş. Oyunun atmosferini, bu gece atmosferini gerçekten güzel yapmışlar. Şöyle birkaç tane daha böyle dinamik ekleyebilselerdi güzel olabilirmiş. Tabii zamanla gelişecektir. State of Decay üç de gelecek. Fragmanı da YouTube'da var. Fakat çok ee, çok detaylı bir fragman değil açıkçası.
Looks like nobody else is home.
Ama gene bu haliyle bile güzel yani.
Why do I even get my hopes up?
Hiçbir şey bulamadık. Boş çıktı. <coughs> Wits herhalde yani loot yapma yeteneği olarak geçiyor. Böyle loot yaptıkça artıyor bunlar. Biraz hızlanalım. Shift'e basılı tutarak hızlandırabilirsiniz. Bu site'ları aradıktan sonra bak şimdi ha işte bunu alamayacağız mesela.
Oh, this might be useful.
Keşke arabayı getirseydim. Akılsızlık ettik. Ee, arabaya atar geri dönerdik. Şimdi bu burada kalacak. Gıda sıkıntısı var zaten. Olmazsa burayı şey yapabiliriz. Site may contain diyor. Burası şey yapabilir. Burası bize gıda sağlayabilir.
Well, we found everything we can possibly find.
Ya, bulabileceğimiz her şeyi bulduk. Başka aranacak yer zannedersem kalmadı. Sadece onu almadık, alamadık, alamıyoruz. O gıda çantasını. Rucksack diye geçiyor yanlış bilmiyorsam. Çok konuşuyorum ya. Değil mi? Çanta çıktı buradan. Ver abi. Wooden bat. Güzel kıyafet çıktı. Annemi ara diye bir not var. Hocam şimdi buraya geldiğimize göre şimdi buraya gidebiliriz. Hemen zaten buradaki evmiş. Gerek yok. Hemen şuraya hafif hızlanabiliriz. Juggernaut'lar çok tehlikeli ya Allah. Şu haritada da gerçi gösteriyor. Juggernaut'lara çok bulaşmamak lazım. Şu ne? Zombi mi? Yok. Kağıtmış. Burada hiçbir şey gözükmüyor ya. Gerçi daha çok da karanlık olmadı.
The coast isn't clear.
Tamam.
Typical.
Typical. Temiz. Aa, zombi var. Pardon. Alsana.
Bu bile ses çıkartıyor ya. Sessiz sessiz halledecektik biz abi. Neyse. Arayalım bakalım. Ara abi. Abi diyorum yine abla. Bir saniye. Telefondan bir mesaj geldi, ona bakmıştım. Ver abi, güzel. beş elli altı silah bulursak kullanırız. Karen has recovered from fatigue diyor. Fatigue neyse, nasıl telaffuz ediliyorsa hastalıktan kurtuldu diyor herhalde zannedersem. Ya burada çok şey yapmaya gerek yok ya. Zombiler o kadar da hasar vermiyor.
It's locked. Figures.
Çabuk çabuk çabuk.
Well, that was noisy.
Sessiz. Şşş. Allah. Şu zombi. Başka zombiler de gelirse işimiz. Hop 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 hop. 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 Hop şunu al be.
I can't keep this up.
Arkadaş ya.
If only I had room for it.
Hemen şu. Aa bak bunu alamıyoruz. Bitti. Ya arkadaş arabayı getirsene işte. Neyse. Şimdi hemen eve geri dönelim. Bu ilk başta böyle lootlarla ee, devam ediyor. Sonrasında böyle kalpleri parçalayacağız. Juggernaut öldüreceğiz falan filan. Ya da hızlı bir şekilde de bitirebiliriz. Burası bize kalmış. Burada ne diyor? Y tuşuna basarak radyo komutunu kullan ve kaynakları işaretle ve birilerinden yardım iste tarzı bir şeyler söylüyor. Evde elektrik yok herhalde. Materials depleted, facilities may break down.
We might want to reconsider how we've been doing things around here.
Ne demek istiyor? Yani e, bu kurduğumuz revirdir vesairedir. Bunlar şu olabilir. Şunu bir yatıralım hocam.
We should be good on supplies, for now.
Tamam. E, şimdilik nüfusumuz üç kişi. E, dört yüz yirmi şeyimiz var. O ne demek bilmiyorum. dokuz yiyeceğimiz var. Şu anlık güvende gibiyiz. Hocam şu supply'leri aktaralım. T'ye basarak direkt, T'ye değil pardon, tıklayarak direkt aktarabiliriz. E, şu gaz can'i alalım. E, gaz bidonunu alalım. Nerede?
Nereye koyduk ya? Ha, göremedim. <clears throat> Şeyi değiştirsek mi ki? Silahlar neyse bu dursun. Cleaver güzel şimdilik. Ee, şimdi hocam şuradan evde karanlık. Karanlık olması iyi bir şey değil. Ee, bir kişi daha getirsek iyi olur ya. Üç kişi falan. No treatment necessary. Kimsede bir treatment yok. Base management'a gelelim. Community'ye ve bunların neye ihtiyacı? Bunlar herhalde dinlenecek ya. Bunların çok şeyi yok. Dinlenerek geçirebilirler bu baş ağrılarını. Hocam arabamız arka tarafta. Arabayı alalım. Arabayla gezelim. Arabasız olmaz. <clears throat> Çok konuşuyorum ya. Bu aracı tamir de etmek lazım şimdi. Which upgrades. Doldur hocam. Mirage, Miracle. Park durumunda. Tamam abi. Işığı yakalım. Işığı aydınlatması da güzel ama. Şöyle hocam bu böyle kaza bela kaza bela yapmadan aslında keşif de yapabiliriz de şu anlık ihtiyacımız yok gibi. Nereye gidecektik? Şuraya gidelim. Hmm, şuraya gidelim. Böyle evin içini de aydınlatıyor ha bu arada. Şu şekilde. Zombi sesi geliyor ama. Şu şekilde dodge'layıp arkasından öldürebilirsiniz. Şunu al abi. Şuraya arayalım. Biraz hızlı ara. Tamam. Güzel. Bize gıda lazım. Sağlık malzemeleri, sağlık çantası lazım. O devasa büyük. Rucksack mi deniyor?
Nothing of use.
Rucksack'in çevirisini bilmiyorum ama. Site secure vermedi. Potential safe house. Şurası aranacak. Ara abi burayı hızlı bir şekilde. Hah, sağlık şeyi verdi. Sağlık çantası verdi. İçinde medikal ekipmanlar var. Bunları her gün kullanıyoruz.
Nothing more to kill here.
Burada öldürecek bir şey kalmadı diyor. Biraz daha hızlı. Jacks of Eternal. Şurada bir kasa daha var. Yürüyerek, yürüyebilir miyiz aslında? Yürüyebiliriz. Çok da kasmanın esprisi yok.
Okay, time to put this place behind us.
Bunun letality'si daha yüksek. Alalım hocam.
Şimdi arabanın,
Looks empty. Let's beat it before the place collapses.
arabanın bagajını atalım. Gel abi, seni de hemen alalım. Hop. Pratik oynayacağız ya. Abi bunun da şeyi çok darmış be. Şunu at. Şunu at. Şunu at. Hepsini atalım. Hatta bunlar kalsın ya. Şu kalsın. Bunu atalım. Bunları atalım. Bu da kalsın. Space, el freni. Şuraları arayabiliriz. Carry several rocks trunk diyor, bir şey diyor, anlamadım.
It sucks that we can't enjoy these quiet moments anymore.
Site güvenli dedim. Heh. Şunu arabaya atabiliriz. At abi, ver şunları. Şunları ver ya, bunları taşıyalım. Bunlardan bir tane taşıyabiliyorsunuz çantamızda ya da sırtımızda, her neyse.
Perfect. Just perfect.
Zombi geliyor. Hiçbir şey de bulamadık.
Is that it?
Gel hop. Allah, işte böyle. Sen de gel. Hop. Hop. Lan git ya. Yakala abi, ısırdı ya. Ya işte bunu da istemiyorum. Ya korkutuyor bu zombiler beni ya. Yine abi. Canımız biraz azaldı.
Getting low on that.
Baş ağrısı başladı. Aslında çömelmeye gerek var mı? Gerek yok. Buralarda aranacak taranacak bir yer. Şey de arayalım, sonra eve gidelim.
It's locked. Figures.
Aleykümselam. Abi bir saniye. Arkadaşlar bir abimiz geldi de yurtta kaldığım için onun şeyine yardım etmiştim.
It's locked. Figures. Damn, too loud.
Videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bir eve girecektik. <clears throat> Girdik. Ev herhalde güvenli. Herhangi bir zombi sesi gelmiyor.
Yok abi, zombi sesi geliyor. Sol taraftan bir zombi sesi geldi. Oyunu şu an kulaklıkla oynamıyorum. Yalnız kulaklıkla oynarsak daha çok korkarız gibi. Ee, şu an zaten bilgisayarda, bilgisayarda değil, laptopta stereo e, hoparlör var. Sesin nereden geldiğini falan duyabiliyoruz yani. Anlayabiliyoruz. <clears throat>
Found a few more of them.
Şuralara abi hızlı bir şekilde. Bak, zombiler var diyor. Dışarıdan bir tane zombi geliyor. Haritada gördüğünüz üzere evin karşısında bir zombi var.
And nope.
Hiçbir şey bulamadık. Değil mi? Hiçbir şey bulamadık. Abi biraz hızlı. Hadi bakalım. Abi lafı dilime şey oldu ya. Sakız oldu. Foxman. Hop. Hop hop hop. Abi nereden geldi ses? Aptal adam. Aptal adam. Heh. Ee, ne oldu?
I can't let that screamer bring a whole party over.
Abi Screamer diyor. Screamer bağırıcı. O Screamer işimizi bitirir ya. Ya.
Time to gear up or get out.
Abi hadi gözünü seveyim gidelim.
Already got all I can handle.
Şu arabaya malzemeleri atalım, defolup gidelim buradan ya. Korkmaya başladım. Abi gel. Gel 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 gel, kafayı yiyeceğim gel. Korktum. Bir de canımız zaten oyun biraz... Abi hadi bin, bin şuna, gözünü seveyim, hadi bin. Vallahi stresli ya. Aslında oyun çok kasmamak da gerekiyor ama olmayınca olmuyor. Aleykümselam. Arkadaşlar yine bir abimiz geldi yardım için. Bana da bir abi baksana ya. Abi biz hemen şu eve parkı yapalım. Biz ee, sabah olsun be. Sabah beklesek mi ki? Gel lan. Gel lan. Ha. Araçta hasar aldı. Şunları bırakalım. T'ye basarak buradan bırakabilirsiniz. Hızlı bir şekilde eve atabilirsiniz. Baksana iyi güzel mermi bulduk da. Bizim canımız gitti be. Şimdi yavaş bir şekilde aç. Kapat. Ben yurtta kaldığım için ara sıra böyle büyüklerimiz, küçüklerimiz geliyor.
We all know our base can't run without fuel, so let's do something about that.
İşte danışabiliyorlar. Anlamadığı yerler falan oluyor. Danışacağı konular oluyor. Ara sıra videolarda böyle bölünmeler olabilir. Hocam şimdi tamam, buraya malzemeleri yükledik. Bizim workshop'umuz ne durumda? Workshop'umuz neyse artık. Base Management'a bakalım. Base'de şimdi workshop evin önünde.
Aç abi şurayı. Şurada gördüğünüz üzere burada bir e, atölyemiz var. Atölyeden şimdi repair and salvage yapabiliriz. Bir salvage yapmayacağız. Bir şey üretmemiz lazım. Araç şeyi yok işte, pardon. Araç e, için atölyemiz yok. Garajımız yok. E, onu nasıl yapacağız? Base Management'a gel tekrardan. Bakın ikinci katta mutfak var. Depo var. Şuraya bir şey yapabilir miyiz? Araç. Araçlar için. Otoshop yapabilir miyiz? Bunun için otomekanik e, bilgisi gerekiyor. Daha geniş slot lazım. Burası geniş slot olmadığı için buraya inşa edemiyoruz. Ee, bayağı bir eksiğimiz var yani. Latrin diyor. Yağmur kolektörü, jeneratör için yedi tane şeye ihtiyaç var. Jeneratör aslında iyi olabilir ama ses yapacaktır bu. Ses olur. Daybreak Facilities, bunu bilmiyorum. Daybreak. Ha, bu Daybreak herhalde bir faaliyet oyun içinde. Ee, dalga. Dalgalar halinde zombiler geliyor. Onlara karşı savunuyorsunuz base'inizi. Ona şu, şimdilik gerek yok gibi. Abi o zaman buraya yatak değil de bahçe inşa edelim şeyimiz olunca. Knowledge gelince herhangi bir trade, no trade is necessary diyor. E peki burada ne yapacağız? Manage mods diyor. Mod yok. Medical help. Emergency medicine diyelim. Ha. Ee, tekrar base management. Karakterler. Buradan zorluğu da tekrar değiştirebiliyorsunuz gidişata göre. Abi sana mı geçsek? Bak ha, burada skills diyor ya. Burada e, maksimum yapılan, maksimum e, olan becerileri specialize, özelleştirebiliriz. Başka bir e, yeteneğe dönüştürebiliriz. Scouting var, disiplin var. E, manayı, şey, stamina'yı yükseltiyor. Weapon durability'sini yükseltiyor diyor burada. Scouting range yükseltiyor. Düşman e, tanımayı şey yapıyor. Silah durabilitesini artırıyor diyor. Yükseltiyor. Increased. Biz disipline verelim. Daha hızlı, daha iyi staminamız olsun. Daha iyi koşabilelim diyorum. Bunda herhangi bir, herhangi bir gelişim yok. Bunda da yok. Abi yalnız durumumuz iyi değil ya. Angela İpekçi. Citizen. Hangisine geçelim bu? Karen'a geçelim. Karen'ı yatıralım. Take diyelim. Karen'ın acilen dinlenmeye ihtiyacı var. Ya da medikal e, yardıma ihtiyacı var. Nerede? Birisiyle bir göreve gideceğiz de şimdilik e, bu adamların, bu elemanların üzerinden şeyi kaldırmamız lazım.
Yükü kaldırmamız lazım. Bak bunda da şey varmış mesela. Bu işaret gözüktü mü bunun üzerinde malzeme var demektir. E'ye bastığımız anda dört adet yiyeceği buraya bıraktık. Depoya bıraktık. Abi şey nerede ya? Revir neredeydi? Revir arka tarafta. Pardon. <clears throat> En iyi deneyim için bu oyunu kulaklıkla oynamak lazım. Oynarız bir ara ya. Emergency Medicine. Tamam. Bu adamın da şeyi geçti. Baş ağrısı geçti. Home status stable oldu. Yani stabil bir duruma geçtik. Normal bir durum herhalde. Stabil, normal. A cure for all seasons. Seasons. Şimdi bizim ee, şu adamın görevine gitmeden önce buraları mesela burada bir base varmış. Burada da base var. Bakın gördüğünüz üzere infestation'dan ortaya çıkmaya başladı. Infestation. Burada bir parti var. Zombi partisi var. Zombiler burada toplanıyor. Bunları temizlemezseniz grubun morali düşüyor. Ee, burada bir çiftlik var. Nasıl bir şey bilmiyorum. Bak burada Bounty Breaker. Bunlar bunlarla ticaret yapacağız. Ticaret için bunları kullanacağız. Whitney Field. Ee, üç tane large. Bunları sonra bakarız şimdi. Ee, şimdilik işimize bir bakalım. İki tane dış geniş dış mekan şeyi varmış. Slotları var. Şimdi kaç dakika oldu? Herhalde bir yarım saate yaklaştık. Ee, videonun e, bu bölümünde şimdi gece bir e, dışarıda dolaştık. Biraz loot yaptık. Bir sonraki bölümde ne yaparız bilmiyorum. Büyük ihtimalle gene loot yaparız. Birkaç bölüm böyle loot yaparak ya da işte şu e, görevleri yaparak geçer. Ondan sonra infestation'ları ve bu kalpleri e, temizlemeye başlarız. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Muhtemelen şu an tek izleyicisi benim bu kanalın. E, zamanla izleyicisi artar diye düşünüyorum. E, zombi oyunları, e, hayatta kalma oyunlarına ilgisi olan insanlar çok. E, zamanla YouTube algoritması da beni de muhtemelen e, aramalarda gösterir. Şu an aramalarda bile çıkmıyorum. İlla şey yapmanız lazım. Filtreleme yapmanız lazım. E, o zaman ne diyeyim? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum.